Bilimi Deneyliyorum kanalında yine beraberiz. Işıl ışıl bir deney yapacağız bu videoda. El fenerinden ya da lambadan çıkarken dağıldığını düşündüğümüz ışık demeti gerçekte nasıl hareket eder? Işık anahtar deliğinden geçince duvarda nasıl bir şekil oluşturur ve neden? Gelin bu soruları beraber cevaplayalım. Doğrusal ışık deneyimiz için malzemeler siyah fon kartonu, makas, oyun hamuru, el feneri ve ayna. Başlamadan önce söylemekte fayda var. Deneyin sonuçlarının net görülebilmesi için karanlık bir ortamda yapılması gerekiyor. İlk olarak kartonu ikiye bölerek iki adet dikdörtgen elde edelim. Bu şekilde katlıyorum eşit olması için ve ortadan ikiye kesiyorum. Bu parçaların her birine ince, yaklaşık iki milimetre genişliğinde birer şerit açalım. Ama iki kartonu da aynı hizada tutarak kesmemiz lazım ki şeritler aynı yere denk gelsin. Yine katlıyorum üst üste koyup ve aynı yerden şerit açıyorum. Şöyle bir şey oldu gördüğünüz gibi. Şimdi de bu kartonları beş santimetre arayla şu şekilde oyun hamuruyla sabitleyeceğim zemine. Her iki tarafına oyun hamurunu koyuyorum ve zemine gelecek kısmı düzleştiriyorum. Aynısını iki karton içinde yaptığımda şimdi beş santimetre arayla zemine yakın bir şekilde sabitledim. Şimdi de bu açıdan el fenerini tutacağım ve duvardaki yansımasına bakacağım. Işığın doğrusal olarak geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi de öndeki fon kartonunu kaldırıyorum ve yerine aynayı koyuyorum.
Işığın tekrar aynadan geri yansıdığını beraber gözlemliyoruz. Aynaya yansıyan ışık ışını bu şekilde hareket ediyor. Işık ışınları kartondaki şeritlerden geçip kartonun diğer tarafına geçer. Şeritler aynı hizada olmasaydı ışık kırılacaktı ve karşı tarafa geçemeyecekti. Şeritlerden yansıyan ışık hüzmesine bakıldığında da görüleceği gibi ışık doğrusal hareket eder. Peki dünyanın en büyük ışık kaynağı nedir?